Saat hoş mu?
Bravo. Ali amca sıra sana geldi. Çok heyecanlıyım.
Valla ben heyecanlı değilim.
Gerçekten çok heyecanlıyım Ali amca.
Ya ben sen söylemezsin ben söylüyorum. Niye ben heyecanlı olmuyorum, sen heyecanlı oluyorsun?
<laughs> Sen söyleyeceksin diye. Ali amca benim de sesim çok güzel biliyor musun?
He. Ha, senin sesi yanaktır. Valla doğrudur.
Vallahi ya.
Vallahi.
Şimdi siz hepiniz bana söylüyorsunuz. Bir tane de ben söylemeden gitmeyeyim bari size, olur mu?
Tabii tabii.
Ayıp olur değil mi?
Ha vallahi ayıp oluyor.
Ali amca ama sen söyleyeceksin diye ben heyecanlanıyorum. Kendim söyleyeceğim diye değil. <laughs>
<laughs> Tamam tamam.
Hadi Ali amcadan gelsin.
Lori, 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 Cembeliye lori, lori, devret bege, Rücualiki Farid bege, Dugo Farid bege, dile medbe, Ez bizim tesade ve feze satkele tevle, Sermiye dordune, sere frodune, her sar, lale tevvine bjele tevle bine şanari sterga berbanga sebe, Gamşa kazala revşa berivanya betine, Lori, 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 Cemeliye lori, lori.
Bravo.
Yeter.
Ağzına sağlık.
Çünkü az olsun temiz olsun.
Çok güzel söyledin ya valla.
<clears throat> Lori, lorin bize insan ana bir çocuğunu yani uyutacaklar. Yani lori, lori rahat uyuyor yani.
Ya ne söylüyor?
Tabii, tabii, tabii.
Ay ne güzel söyledi. Tahsin amca hazır mısın?
Buyurun, hazırım, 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 hazırım.
Sana da çok heyecanlandım ya. Dünden beri uyumamışsın.
Sen ver, sen ver, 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 ver.
Yorgun sesle nasıl söyleyeceksin?
Cane, cane.
Lele dilber hayran şişyarabun Sere xubulkin divenem çiyane Narin veze bala xud deme çiyay mezend ber çiyay biçuda hesir u sefil u melul mane felek mala takhrabe Parvi çaxê wanê ez gula qîza bû xemla bû ka bû mêlîna teyrê tawiz bû Mina hefkî canûka hemdanî bû mînanî hefkî kewa gozela go gerçî bû Sala dî salên di peçene sware xwe ra di kavile gunda da mame bê xwe û bê xwe dane dilbe her dilbe.
Erdil Bey, Erdil Bey, Erdil Bey, Erdil Bey, Erdil Bey.
Tahsin amca, vallahi sen bir hafta yatmasan senin sesin çıkar yemin ederim. Ne gür sesin varmış maşallah.
Zaten Allah ne vermişse odur.
Maşallah.
Ses Allah'ın vergisidir.
Aynen.
Allah kime ne verirse odur.
Buyurun efendim, siz de çok merak ediyorum vallahi.
Sağ olun, sağ olun, teşekkür ederim. Ben de Dengbeş Hasan Eşil Bey. Benim sözü Hasan Bilici diyorlar bana.
Hı hı. Namı değer Hasan Bilici.
Hasan Bilici, evet.
Buyurun efendim.
Yema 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 ve Xude yer medi keşke de gulu lula kadir ze guda da eşiru abdal ben de var içeri suvari khumulu.
Ay çok heyecanlı gerçekten. Herkese söyledim. Bir sürü yerlerde şarkı söyledim, sahneye çıktım ama burada bildiğiniz bir jüri var vallahi. Şimdi kendim için heyecanlandım Ali amca. Hadi bakalım. Hangi bağın babanı sen gülü sen gülü sen aldın aklım ettin beni deli sen aman. Sen gidersen benim başka kimim var, kimim var? İsterim ki bir gün evvel gelesen aman. Hadi. Öldüm bittim eridim kül oldum aman. Sesin aldım yüzünü de gördüm geldim ben aman. Diyarbakır etrafında dağlar var, bağlar var. Fitil eşler yüreğime yarım var aman. Sen gidersen benim başka kimim var, kimim var? O senin aşkın elinden
Bayıldım ama.
Bravo! Alkışlar sizlere gelsin. Beğendiniz mi?
Bana beğendim.
Tüm Kanal 7 izleyicilerine, Bahar Kapıda izleyicilerine selam edelim, armağan edelim.
Selam ediyorum.
Diyarbakır'dan selam ediyoruz. Buradan el sallayalım. Tahsin amcacığım. Ali amca el salla, el salla. Buradan selam olsun tüm ülkeme.
Tüm ülkemize.
Evet. Haydi o zaman. Buyurun gelsin.
Saat hoş.
Bravo.
Her bizi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.